Arkadaşlar herkese merhabalar.
Merhabalar.
Daha önceki videolarda söz ettiğimiz gibi bugün de Abiori'ye geldik. Buradaki yemekleri deneyeceğiz. Menüyü çekeceğiz sizler için ve ortam hakkında bilgiler vereceğiz sizlere. Dıştan gördüğünüz gibi ortamı. Şimdi içine gireceğiz. Evet, masamıza oturduk ve manzara diğer restoranlardaki gibi benzer, Guvat gibi. Şu karşısı Guvat oluyor zaten şu an gördüğümüz yer. Ortam bu şekilde.
Bunun içerisi de var tabii ki ama biz dışarı oturmayı tercih ettik.
Evet, önümüzdeki plaj.
Balkon gibi bir yer.
Evet, menüyü inceleyelim. Burada fiyatlar Guvat'la karşılaştırdığımızda daha uygun. Guvat'a göre bayağı bir uygun. Arkadaşlar biz burada ben bir adet çupra aldım.
Ben de et denedim. Tavuk eti.
Tavuk eti. Çupra Guvat'a göre yaklaşık bir 300-400 lek kadar daha uygundu fiyatı. Ve lezzetliydi. Garnitürü de yeterliydi.
Benim yediğim tavuk eti de biraz kuruydu. Onun dışında lezzetliydi. Ve açıkçası ben burasını beğendim. Yani bir daha gelir miyim? Evet, bir daha da gelebilirim.
Guvat'a göre gerçekten hani kalite olarak hiçbir fark yok.
Evet.
Lezzet olarak iyi, güzel. En az Guvat kadar kaliteli.
Hatta ben Guvat'tan daha çok burasını beğendim diyebilirim.
Gördüğünüz gibi insanlar hala denize giriyorlar. Artık akşam saatleri. Biz akşam yemeği için gelmiştik zaten.
Ki bu bölgede bak gördüğünüz gibi hafif dalgalar ve rüzgar var.
Evet. Lori Beach'i de sizle paylaşmıştık. Orası farklı bir alanda bulunuyor. Orada
Ve orada ne rüzgar ne de dalga yoktu.
dalga var.
Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir restoran.
Şu anda
Kredi kartı da geçerli.
pek kimse yok çünkü biraz erken saat olduğu için.
Evet. Kredi kartıyla da sorunsuz ödememizi yaptık. Şu karşısı Guvat, hemen karşımız.
Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.